Skybase yapacakmışız.
Ölme desen.
Ben kaç TP vaktine? 20.000 TP veriyor.
Ha, her biri mi?
Ha. Bir tanesi de 50.000 TP.
Hangisi?
80.000 TP bir tane bile doldurmuyor.
Bir maçta tüm isimli konumları ziyaret et.
80.000 TP bir tane bile doldurmuyor. Çok saçma bence.
Dolduruyor 80 bin. 50 bin doldurmuyor.
Yapmıyor.
Seviyen azsa doldurmuyor. Seviyen 100'den sonra dolduruyor. 100'den sonra fazla veriyor.
Ha, aynen daha fazla veriyor.
Aynen 100'den sonra şey kasman için fazla veriyor.
Anladık da.
Anladık da.
Ben 150'ye falan kadar gelirim diye düşünüyorum.
Evet yine
130.
Ben rahat 200 olurum yalnız.
bak ben 3 kişi buraya atlıyor.
Ben rahat 200 olurum.
Birisi de bir yerden, şu çitliden bir yerden helikopter falan alıyor. Tamam mı?
Ben ağlaya atlayacağım.
Hangisi helikopteri alacak?
Çitlede helikopter mi var oğlum?
Aynen.
Ya bir yerde işte Hürdegah'ta var.
Ben ağlaya atlayacağım.
Yürüdü gel. Ben harabelere geliyorum.
Ne? Abi ben çıkacağım, bu ne Bartu ya?
Para.
Ama ben ne yaptım?
Oğlum Skybase yapacağız. Gelsene bizim atladığımız yere.
Ben ağlaya geleceğim diyorum ya zaten. Siz nereye gidiyorsunuz?
Orası... Oğlum bak işaretledim, oraya gidiyoruz.
İşte ağlan ora.
Ne tamam.
Ben helikopter getirmeye geliyorum.
<laughs> Ya ben geliyordum.
Helikopter inşallah vardır.
Tamam Yiğit sen de yanımıza gel. Abi iki kişi oraya atladı ki.
Ben ne bileyim Bartu'nun buraya.
Neyse birimiz ölürse birimiz gelir en azından.
Karan istiyorsan buradan lootlamaya başlayalım ya.
Helikopter yok ki bu modda.
Daha geliyor.
Oğlum nerede?
Bu modda helikopter yok.
Yiğit orası iğrenç, bak burası çok iyi.
Ben şuraya atlayayım mı? Karan
Stark'ta
Helikopter yok ki Karen.
şuraya
helikopter var. Stark'ta helikopter olması gerek.
Lan Stark'a gittik, yok işte bu modda yok. Neyi anlamıyorsun?
Yok, bu modda yok.
Tamam o zaman tahta ya da metal bir şey toplayın. Gelin normal yapacağız.
Ha, burada nasıl toplayayım?
Merdivenle yapacağız.
tuğla toplayın, tuğla.
Ben diğer türlü normal ekipli gireceğim. Bu mod ne ya?
Oğlum yere düşünce ölmüyoruz ama bunda iyi.
Ya adam var.
Gençler siz oradan gelin abi, öldürürsünüz. Biz size uçamayacağımıza göre.
Gel Mustafa.
Adam var mı?
Of loot'a bak.
Yok burada Yiğit.
Of loot.
Bak sen tahta toplayalım biz.
Mustafa acil gel, ölebilirim. Burada bir şeyler oluyor da.
Ben de öleceğim. 31 canım kaldı.
Gel gel.
Kaçta She-Hulk geliyordu?
Allah geldi. Düştü. Öldü.
Hadi be Bartu.
Gel şunu al.
Benim canım az.
Şunu al.
Like never, never try.
Arka geldi.
Geliyorum yardıma da.
Gençler oraya bize araba getirin istersen.
Öldü.
Tamam. Onu da öldürüyorum.
Yiğit sen fullüyor musun?
Ben vardım ya, bayağı odun topluyorum.
Kartını alacağım. Sık.
Aynen ben fulllemek üzereyim. Yiğit ben fullledim. Metal kasıyorum.
Tamam, biz aldık.
Kaç değil mi bu pompalı?
Abi sen bas.
Yiğit ben fullledim, biraz metal falan topluyorum.
Bak. Bak bende ne var?
Nereye attın lan?
Tamam iyi.
Dur, double pump var mı?
Ama zaten
Double pump var mı?
Bak. Karan bak.
gördüm moru.
Yok.
Mor değil mi?
Ya.
Ben yayını
Ama en azından böyle
Kanka sen
kapatıyorum ya.
yapabiliyorsun.
Sesim çok kötü geliyor.
kimin?
Benim.
Lan burada mini vardı.
Aa, ben görmedim.
Siz ne yapıyorsunuz?
Adam var galiba. Biz şu an kapışıyoruz. Adam var, gel. İki kişi var.
Biri burada. Tek yedi.
Öldü. Bir tane daha var.
Oğlum helikopterle kaçın dedik oğlum size ya.
Bir tane daha var. Lan helikopter yok, anlamıyor ya.
Helikopter yok. Arabayla kaçın. Araba vardır yani.
O da yok ki. Ha var o. Tam da şu, lan, o var da şey, adamla kapışıyorsun şu an.
Var var.
Adam da nerede? Adam nerede? O şunu al sen. Adam gel gel gel, burada galiba.
Yiğit sen şeyini fullledin mi?
Nerede adam?
Odunu.
Evet.
Hayır daha fullemedim. Daha 800.
Adam altımızda. Adam araba bindi.
Kaç? Kanka kaç?
Şu an 900.
Tamam.
Ne yapmaya çalışıyor bu?
Biz mi?
Adam bin diyor.
Yok yok.
Şunu bir çek. Oo, bunu almayacağım, al. Hadi gidelim.
Ben de almayacağım.
Siz build kasmaya başladınız mı?
Aynı arabada gidelim. Oğlum biz size geliyor şu an. Gel gel. Mustafa.
Burada siz build kasarsanız biz yükseltiriz.
Biz geliyoruz şu an. Siz bu kalın.
Ben yükselteceğim.
Ha.
Ben kasam bende 30 tane build var.
Ben de kaç göremiyorum şu an. Da portal var, portal var, portal var. Atla.
Live it to my hands, they won't go.
Benim şeyim fullendi Karan.
Yetişemeyeceğiz. Neyle gidelim?
Tamam kanka. Sen tuğla falan kas.
Gel şuradaki portaldan gidelim.
Sen tuğla falan kas. Tuğla kas. Ya da demir.
Al.
İkisini de kas.
Şu an bayağı görevler minik minik tamamlanıyor bende.
Gençler alanın içindeyiz. Biz iyi. İyi oldu.
Biz geliyoruz. Burada portal yok galiba.
Siz gelin.
Aynen yok.
Yiğit bak bana.
Burada
Tamam sen yüksel.
Gel 3 deyince gel, 3 deyince gel, bir şey var.
portal yok.
1, 2,
Karan Karan ben buradaki tahtaları da kazıyorum.
Ben beni atmadı.
İhtiyacımız olursa gene aşağı inip alırız.
Dur dur bekle bekle bekle.
Tamam.
Geldim.
Niye oraya attı lan?
At.
Gitti elimden gitti. Ben bu buglar hep bana geliyor lan zaten.
Aa, hani canımız gitmiyordu lan yere düşünce.
Ne yaptınız ki?
Ben aşağı atladım öldüm.
Atladı ya.
Neyden?
Ağaçtan aşağı atladım. Bayağı canımız gitmiyormuş ya.
Oğlum nasıl ölmezsiniz Allah'ın aşkına?
Oğlum sen dedin ya canınız gitmiyor diye.
Nasıl ölmez?
Oğlum can gitmiyor.
Ben mi?
Ben de atladım ağaçtan, can gitmiyor.
Lan ben niye yere düştüm?
Oğlum jetpack açmadın mı?
İşaretlediğim şeye git.
Yo.
Jetpack açmadın. Ya abi jetpack açmazsan tabii ki öyle olur.
Tamam.
Ya onu da herkes biliyor jetpack'siz.
Jetpack açmamışsın işte Bartu. Herkes biliyor diyorsun.
Hayır jetpack'le şey yap olduğunu, düşünce hasar almadığını. Ben
Adam
Olmadı zaten.
bilmiyordum ki. Ben normal zannettim.
Olmaması gerek.
Direkt atlayınca da canı gitmiyor zannettim.
tim yapıyor tim. Lan tim yaptı. Vay çakal.
Oğlum sen zaten team yapsan banlanırsın ki.
Ne oldu?
Öldüreceksin. Karan niye sen havada duruyorsun?
Çünkü Skybase'deyim şu an.
Karan aşağıya gel. Adam beni öldürecek.
Biz geliyoruz. Ne yapıyor şu an?
Geliyorum lan.
Ne yapıyor şu an Yiğit?
Emoji atıyorum.
Beyler bu arada roket sınırsız normal maçta da.
Adamın kafasını da atıyorum.
Ne sınırsız?
Değil mi? Değilmiş.
Ya abi 199 vurdum adama ya.
Ben değil.
Nasıl bir şans bu?
Biz gelirken Yiğit ölecek. Hayır. Bu arada normal maçta jetpack böyle mi?
Hayır.
Evet. Heh, değil.
Hayır. Iron Man.
Start'ta ama peki var.
Sandıktan çıkıyor, chest'ten çıkıyor, değişiyor.
Hangi sandıktan çıkıyor mesela?
Size tim yapıyor. Beyler sizi öldürmeyin.
Size team yapacak, sakın kanmayın.
Aynen.
Kalmayın.
Karan sen team yapıp öldürdü mü?
İlk bizde
Beni öldürdü. Bir canı var adamın bak.
nerede?
<laughs> Oh, gitti.
Düşürdüm birini.
Gençler benim Skybase'ime çıkın. Boş verin adamı.
Ben şu adamı öldüreceğim.
Skybase'ime çıkın.
Yok gıcık oldum. İkinizi de öldürdü ya. Hadi lan.
Skybase'ime çıkın.
Ama öldürdüm ben bunu.
Şeyi alın. Şeyi alın bak orada. Mustafa bak önünde bandaj var, onu al.
Tamam. Şimdi basma abi, şimdi basma.
Niye? Daha çok var zaten.
Oğlum alana girdiğinde basacaksın.
Arkadaşı geliyor, arkadaşı geliyor.
Tamam,
Arkadaşı
Bereketli de beni
Skybase'e
geliyor.
bizi iyileştirin.
koysanıza.
Ya portalla biri geliyor, anlamadım da.
Bereketliye gitsenize bereketliye.
Tamam, ben gidiyorum şeyden.
Alan geliyor.
Mustafa aç. Ağlağa gitsin. Mustafa ağlağa gitsin, bizi canlandırsın. Bartu çok tehlikeli bir şey yapıyorsun.
Canlandıramam. Canlandıramam ben.
Mustafa sen
Ben benim canım da olsun.
Canlandırırsın.
gitsene.
Ya Mustafa.
Alan geliyor alan.
Bas onu, bassana.
Oğlum ağlak diyoruz, ağlak diyoruz.
Kaç hemen.
Ha.
Benim canım gidecek.
Bartu. Sen, bak orada biraz devam ettirdim ben.
Hadi hemen şu elindeki şeye basıp kaçsana.
Oradan gidecektin bak, devam ettirdim biraz.
Bu ne kadar daha sürecek?
Ay. Mal mısın sen?
Biraz git.
Elindeki şeye bas.
O bayağı birazmış. Da yine bırakacağım.
Oğlum elindeki şeye bassana Bartu.
Lan neyi basayım?
Oğlum Shockwave'le.
Lan bassam kır.
Oğlum Shockwave'le build kırılır, yapmasın.
İşte neyin kafasını yaşıyor Yiğit.
Bandajı yok, bandajı ölecek çocuk ölecek.
Aslında öleceğim lan ciddi.
Tamam git Bartu, karşına bak.
Lan kırılmış.
Abi kırmışlar ki.
Kullanma kullanma şu an.
Lan canım gitmiyor ya zaten. Vay.
Aşağı doğru inersen daha hızlı gidersin.
Aynen.
Vay biliyorum.
Bas şimdi bas.
Ya kalmadı ki çocuğun.
Allah'ım ya.
Çocuk üstte kullandı tabii. Mal gibi.
Ay sizin ben.
Oğlum ben senin.
Lan yine kullandım yine öldüm. Bu ne?
Adam var burada. Kaldırmam imkansız.
Burada da var.
Arkasında durup kaldırabiliyorsun değil mi? Adamlar seni görmüyor. Arkasından. Bir yıltık falan koyma.
Gördüler ki.
Tam görsünler en azından biz. Bak görmedi.
Gerizekalı. <laughs> Vallahi.
Bak görmedi. Çünkü körler.
Sesi bile duymuyor. Sağır bunlar.
Çünkü körler.
Sağır sağır. Lan o kadar şey oluyor hala görmüyorlar.
Çünkü körler. Kör. Yiğit hadi. Savaş Yiğit. Geldim. Oğlum silah vermiyor he.
Elinde silah var mı?
Silah var, silah var burada.
Öldüm. Tamam ki.
Acıdı, acıdı, acıdı. Acıdı kardeşim, acıdı ne demek? Ah!
Öldük.
Acıdı.
Normal girek abi ya, boş ver. Aynen.
Ne normal gerek. Lan biz de aynı şeyi diyoruz. Neyin kafasını yaşıyorsun ya?
Ben şimdi yapamam. Oğlum bu maç söylediniz ha.
Lan şimdi de söyledik.
Şimdi söylemedim.
Mustafa bu sağır mı?
Aynen sağ. <laughs>
Bu maçın ilk başında söylediniz. Maça başlamadan söylemediniz.
Lan en son öldüğümüzde de söyledik ya sağır.
Kör. Mal. Sus biraz.
Sen sus lan sağır.
Kör.
Kendine bir şeyler deme bence.
O kendim de sensin.
Ne oluyor?
Sağırsam senin mal yani dediğini nasıl duyuyorum?
O şeyi nasıl duymadın o zaman?
O şeyi duymadım Bartu. Ama şu an seninle konuşuyorum değil mi?
İşte duymadım.
Çok akıllı.
İşte o zaman sağırdın, şimdi kulaklarım bıkmış, açılmış.
<laughs> Öyle bir şey var sanki. Burada Meka var ya. Her yerinde dikkat yazıyor. Meka'nın. Onu gördünüz mü? Fark ettiniz mi?
Hı hı.
Nerede dikkat?
Her yerinde dikkat yazıyor Meka'nın.
Ben Master atlayıp şey alacağım.
Görmedim.
Helikopter.
Aynen tam çok yakın doğdu. Tamam, biriniz helikopteri almaya gitsin, diğerleri build kasacak. Tamam mı?
Ya ben dedim ya helikopteri almaya gidip diye.
Bir kişi gitsin abi, bir kişi gitsin.
Bu ilk kasma. Karan bu sefer nerede lootlanalım biliyor musun?
Abi şuradaki tahta var işte, niye oraya gidiyorsunuz?
Şurada ya.
Hayır Yiğit, burada efsane şey var, tahta var.
Ama adam çok geliyor ya.
İsterseniz ağlakta Wolverine'i bulun.
Wolverine bazen şurada da oluyor. Onu da hatırlatayım ya. Allah'ta hep olmuyor. Ve boss yoktur. Bosslar var mı beyler?
Fortnite şunu bir düşünememiş.
Ekiplideyiz oğlum, ekiplideyiz.
Kendi ayağına sıktığında canın gitmiyor. Oyundan çıktığında kendi ayağına sıktı diyor. Burada da helikopter yok. Ha, tamam. Ya adam bindi ya. Adam bindi helikoptere.
Ha, dans et bakalım.
Lan hiç yapın mı?
Ben
Mermim yok.
Öldü.
Arkadaşı şuradan gelecek.
Arkadaşı şurada zaten.
Bende sniper var beyler. Ben öldüremem.
<laughs> Noob. Sorry noob.
O nereden geliyor? Brawl Stars mı oynuyorsun sen?
Yo. Bıraktım yani.
O Brawl Stars'ın sesi, sorry no.
Oh sonunda kendi dedi.
Bıraktım yani.
Öldürdüm adam helikopterdeki ya. Gıcık bir salmadı helikopteri.
Bravo. Evet, herkes build topluyor mu?
Topluyorum.
Ben başlayacağım şu an, başlıyorum.
Ben şu an helikopterdeyim.
Tamam Bartu, sana bir şey demiyorum. Sen şey yapıyorsun.
Şimdi konu.
Sen zaten şeyi getiriyorsun, onu demek istedim. Yoksa kötü bir şey demiyorum.
Bende 500 tane odun var.
600, 700,
Bende 600 olacak.
Ya televizyon.
600.
800, 900 ve 999.
Bende 700 var.
Şimdi diğer şeylere kazmaya başlayacağım ben.
Bende 750 var.
Ben de 800.
Bu arada sizin olduğunuz yerde alan var, alana gidelim.
Aynen, biraz yürüyeceğiz. Helikopterle biraz gideceğiz.
Adam geliyor helikopterle.
Oğlum siz yürüyerek geleceksiniz yoksa nasıl bit koyacaksınız?
Oğlum Bartu. Oğlum Bartu. Yok, Bartu değil.
Bartu değil başka birisi.
Bartu değilmiş. Tam iyi, iki tane helikopterimiz olmuş. Bir dakika, adam nerede? Nerede? Dans bombası atacağım havada. Nerede? Ya uzaktaymış. Kırın helikopterini! Kırın onun pis helikopterini.
Benim daha
Adam var burada. Adamın Hulk gücü var. Kaçın. Ya adamın skarı var.
Sen kaç asıl?
Ha doğru şeyden. Ama maç girmiştik. De bir sıkma sıkma. Ne helikopter görünce çıldırıyor.
970 oldu.
Lan helikopterken nasıl canımı götürebildin?
El Primo.
999 oldu bu.
Aimbot.
Beyler bandaj toplayan alsın.
Ben tamam.
Tamam, ben topluyorum. Bana verin. Gençler hadi, alan gelmeye başlıyor. Çabuk toplamamız lazım.
114 level oldum olacağım, çok az kaldı. Bir gıdım kaldı.
Ayıptır söylemesi, ben de görev yapmaya çalışıyorum.
Ne?
Ayıptır söylemesi, ben de görev yapmaya çalışıyorum.
Sen?
Ha. Ha, ziyaret et var ya.
Oğlum gel işte doğru düzgün.
Ben geldim zaten.
Tamam sen de biraz build kas gideceğiz.
Adamlar burada. Bir helikopter var.
Tamam Yiğit gel yanımıza gel yanımıza gel.
Ben o benim, o benim.
Ha tamam.
Oğlum korkmuştum var ya, niye söyleyeyim mi? Çünkü canıma bakın.
<laughs>
Buralarıma
Şimdi hadi alana götüreyim, orada skybase yapalım en azından.
Biliyorum biliyorum build kasıyoruz biraz da.
Tamam, ben bekliyorum. Hadi siz şey yapın, ben dolaşıyorum şu an.
Ses çıkarma. Helikopteri indir, ses çıkarma. Bartu helikopteri indir, ses çıkarma.
Bartu. Bartu sen helikoptere git biraz. Alana git. Sonra biz seninle birlikte gelelim. Sana gelelim. Gençler siz de gelin. Yiğit.
Adam da o.
Bende sadece 999 tane şey var.
Bu adam hani helikopterli adam vardı ya. O buraya gelmiş.
Evet.
Konuya gelmiş.
Bir şey diyeceğim. Skybase'den düşersek ne olacak? Hiç şey yok. Araba yok falan.
Cidden ama.
Ya sıkma sıkma ya. Sıkınca dünya mı kurtuluyor? La patlayacağım. Ya senin ben.
Ve patladı.
Öf.
Ve ölmedi. Ölmedin kanka bu arada.
Ya solum bir ya, alt tarafı benim ya. Hala şey yapıyorlar. Sıkma sıkma.
Küfür et öyle gider.
Ha, ben buldum bir tane
Tamam.
Yayında küfür
250.
Kanka herkese ver.
edeyim.
Bana ver. Bana ver bir tane.
Ya öldürdü inatla ya.
Ha?
Tamam gelin uçuyoruz. Gelin
Doğru.
Küçük.
uçuyoruz. Yiğit ne yapıyorsun?
Al, öldür al al. Al öldür. Al. Ha ne oldu, öldür ah. Bir de kartımı almaya çalışıyor. Alamazsın karı.
Sanki bizi gör. Yiğit öldü ki abi.
Mal ya.
Ben ölmem, benim medkitim var.
Evet.
İnatla sıkacaksın zaten değil mi? Mal ya.